Kadıköy Kaymakamlığından Bursa Nilüfer İlçesi Kaymakamlığı'na atanan Doktor Mustafa ÖZARSLAN yirmi altı Ağustos iki bin yirmi iki tarihinde görevine başladı. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Adana Kozan ilçesinde doğan ve Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesinden mezun olan, iki tane yüksek lisans programını tamamlayıp doktorasını yapan kaymakamımız ilk olarak memleketi Adana'da kaymakam adayı olarak mesleğe başlayıp birçok ilde kaymakamlık ve vali yardımcılığı yapmış olup bugüne kadar çok sayıda başarılı çalışmaya imza atmıştır. Devleti milletin hizmetine sunan bir yönetim tarzıyla ayrılır Doktor Mustafa ÖZARSLAN. Sorunları mevzuat trafiğine boğmaz. Hukuk ve mevzuat ihlaline düşmeden ama vatandaşı çaresizlik içerisinde de kıvrandırmayan bir üsluptur Doktor Mustafa Özarslan'ın idarecilik vasfı. Kamunun imkan ve kaynaklarını maksimum seviyede halka, vatandaşa yaşatmak ister hep. Mağdurun, zarurete mahkumun, zayıf ve güçsüz bırakılmışın yanında durur hep. Devlet kapısının somurtkan yetkililerinden çekinen vatandaşı şefkatin ve merhametin iklimine çeker. Vatandaşın devlete küslüğünü devletle barışmaya dönüştürür. Devletin sıcak ve sevecen yüzü olmayı prensipleştirmiş, kişilik halinde içselleştirmiştir. İlçemizde eğitime verdiği desteklerle öğrenci, öğretmen ve okul idarecileriyle ilçemizde bulunan şehit yakınlarını da unutmayan, ilçe halkının beğenisini kazanan kaymakamımız, başarısı ve azmi ile öğrencilerle birlikte olup öğrencilerin eğitimlerinde nasıl bir katkıyla daha ileri götürülebileceğine ilişkin çalışmalar yapmıştır. Nilüfer ilçesinde her zaman sahada olan devlet hizmetkarı Kaymakam Doktor Mustafa ÖZARSLAN ekibiyle birlikte köylerde, mahallelerde halkın daima yanında, yakınında olarak çok sayıda projeyi faaliyete geçirdi.
Çalışkanlık ile monotonluğa, atalete eşit davranmak, çalışkanlığa karşı bir kötülüktür sözleriyle performans ve değerlendirme kriterleri projesiyle gönülleri kazandı. Nilüfer'de çalışkanlıkları ile emsallerinden daha gayretli olan idareci ve öğretmenler ödüllendirilerek eğitim motivasyonları perçinlendi. Sosyal yardımlaşma projeleriyle kapı kapı gezerek her zaman halkın içinden halktan biri oldu. Vatandaşların sorunlarını derhal çözüm bulmak için ilgili kurumların faaliyetlerini hızlandırarak devletin yardım elinin sıcaklığını hissettirdi. Tüm vatandaşlara olduğu gibi özellikle ve öncelikle öğrencilere baba himayesi ve baba hoşgörüsü ile yaklaşan, onların sıkıntılarını anlamaya çalışarak eğitimdeki başarılarını arttırmak için destek olan kaymakamımız sadece öğrencilerin gönüllerini kazanmamış, tam bir yılı bile doldurmamış olsa da görevinde ilçe kurumlarında çalışan tüm görevliler tarafından da bağırlarına basılarak benimsenmeyi, sevilmeyi bilmiştir.
Bütün mütevaziliğiyle Nilüfer'de yaşayanların ve kendisiyle çalışanların geç bulduğu, çabuk bir üst misyona uğurladığı Doktor Mustafa ÖZARSLAN, inanıyoruz ki artık vali statüsüyle Sinop'taki boynu büküklerin seheri, meltemi olacaktır.